Bir amaca, bir hizmete ya da minnettarlığa sahip olmaktan söz ettiniz.
And you talked about how
Bunlar insanların kimyalarını hemen değiştirmek için kullanabileceği araçlar, egzersiz yapmak gibi.
Yakın zamanda her hücrenin içinde gençlik pınarına eşdeğer bir şey olduğunu bulmaya başladık.
In recent times, we started to find that there's actually the equivalent of a fountain of youth built into every cell.
Ve bu gençlik pınarı D N A ile ilişkili ama kodlayan ya da program yazan D N A değil, genler değil.
And this fountain of youth is associated with the D N A, but it's not the D N A that codes things it's not genes.
Bunlar D N A'nın kromozomların ucundaki telomerler adını verdiğimiz uzantıları.
These are little extensions of the D N A at the end of the chromosomes called telomeres. The telomeres are just mechanical aspect of copying the D N A.
Telomerler, D N A'yı kopyalamanın sadece mekanik bir boyutu.
We need those telomeres to make full complements of our D N A.
D N A'mızın tüm donanımını yapmak için telomerlere ihtiyacımız var. Ne zaman D N A'yı kopyalasanız, diğer deyişle ne zaman hücre bölünse telomerin bir parçasını kaybeder.
Every time you copy the D N A, in other words, every time the cell divides, it loses a piece of the telomere. Well, the telomeres, you can picture, they're like shoelaces.
Pekala, telomeri ayakkabı bağcıkları gibi düşünebilirsiniz ve bağcığın sonunda plastikle kaplanmış bir şey vardır.
And at the end of the shoelace, you have a little plastically coated thing uh, that holds the strands of the shoelace together.
A, ayakkabı bağcığının ipliklerini bir arada tutar.
If that little plastic falls off, the shoelace unfurls and, and the strands unfold.
Eğer o küçük plastik düşerse, bağcık açılır ve iplikler saçılır. Telomerler, D N A'nın ipliklerinin açılmasını önler.
Telomeres keep the D N A strands from unfolding.
Ama bağcığın ucundaki plastiği kaybetmek gibi bir telomer kaybedince D N A açılmaya başlar ve bu yaşlanmaya ve hastalığa neden olur.
But when you lose a telomere, it's just like losing a little end on that shoelace. D N A starts to open up, and then that would lead to aging and disease. So the telomere length is directly proportional to our health and our longevity.
Yani telomer uzunluğu doğruca sağlığımız ve yaşam süremizle orantılıdır.
The shorter the telomere, the shorter our life, and the more likely disease.
Telomer kısaysa hayat kısadır ve muhtemelen hastalıklı.
And so at first it was thought you got your telomeres at birth, and then after that you just systematically lose them, and as the cells divide, and as uh, aging occurs, then you've lost the telomeres, now you're affecting the copying of the gene programs and reproduce the cells.
Böylece telomerlerimizin doğuştan olduğu ve sonra hücreler bölündükçe sistemli bir şekilde kaybettiğiniz düşünüldü. Ve bir aşamada telomerleri kaybettiğinizde yaşlanma başlıyordu ve artık hücreyi üretirken gen programlarını kopyalamayı etkiliyordunuz. Yani inandığımız buydu ve insanın belli bir yaşam süresi var diyorduk.
And that's what we believed, and that's why we said, oh, a human life has a certain lifespan.
Komik yanı, bilim bir enzim olduğunu buldu.
Funny thing, science has now found there's an enzyme, telomerase, that increases the length of the telomere.
Telomeraz. Bu enzim telomerin uzunluğunu artırıyor. Yani telomerin uzaması gerçekleşiyorsa o zaman hücrelerimiz biz hasta olmadan ya da yaşlanmadan çok daha sık bir şekilde bölünebilir.
So that if the increase in the telomere is occurring, that means the cell can divide much more frequently without getting sick or without aging.
Şimdi sorumuz şu.
Now the question is, okay, so what is it that promotes the telomerase that allows us to live longer and more healthy?
Tamam, peki telomerazı bizim daha uzun ve daha sağlıklı yaşamamız için teşvik eden şey nedir? Bunun yanıtı şu.
And the answer is this: it's our response.
Bizim hayata yanıtımız. Yani en önemlisi öz sevgimiz olduğunda, kendimizi seviyorsak, bu telomerazı harekete geçirir.
When we have most important self-love, when we love who we are, this will activate the telomerase.
Ne yazık ki insanların yüzde seksen ila yüzde doksanı kendimi seviyorum testinde pozitif çıkmıyor.
Unfortunately, eighty to ninety percent of the people on the planet will not test positive for I love myself. And that's because of the critical nature during the first seven years to criticize your child in an effort to make them conform.
Ve buna ilk yedi yıl boyunca boyun eğdirme çabasıyla çocuğu eleştiren ebeveynliğin tenkitçi doğası neden oluyor.
The criticism negative.
Eleştirel temelde olumsuzdur ve çocuk olumsuz eleştiriyi yükler.
And the child downloads negative criticism. So a child about seven, the predominant number of thoughts are negative about themselves.
Yani yedi yaşındaki bir çocuğun kendine dair düşünceleri ağırlıklı olarak son derece olumsuzdur. Yeterince zeki değil, başarılı değil, hak etmiyor.
Not smart enough, not good enough, not deserving.
Aa, çocuğu daha iyi olmaya teşvik etmek için ebeveynlerin yedi yaş altındaki bir çocuğun sadece söylenenleri kaydettiğini bilmeden söylediği harika şeyler.
All the that that parents say trying to provoke the child to be better without realizing a child under five is just recording what they say.
Bunu hak etmiyorsun.
You don't deserve that.
yedi yaş altı çocuk.
Child under seven, I do not deserve.
Hak etmiyorum. yedi yaş altındayken duyduğum buydu.
That's what I heard as a child under seven. So predominantly, most of us don't love ourselves because of the critical way parents have coached to trying to spur us to be better, negative words.
Yani ağırlıklı olarak çoğumuz kendimizi sevmiyoruz. Nedeni ebeveynlerin olumsuz sözlerle bizi daha iyi olmaya teşvik ederken kullandığı eleştirel üslup ve olumsuzu yükledik.
We download negative.
Yani öz sevgi önemli.
So self-love is important.
Ama aynı zamanda hayata karşı minnettarlık, keyif, takdir etme, hayatı sevmeniz.
But also connection is gratitude to life, joy, appreciation, that you love your life. When you're saying that thought in your head, I love my life, you're telling fifty trillion cells, this is really cool.
Kafanızdan hayatınızı sevdiğinizi geçirince ne oluyor? elli trilyon hücreye bu harika diyorsunuz.
Let's keep doing this.
Buna devam edelim, sağlıklı olalım, bu harika.
Let's be healthy. This is great. So you're encouraging the health of the cells, which encourages telomerase increasing.
Hücrelerin sağlığını güçlendiriyorsunuz ve bu da telomerazı artırmaya itiyor. Belki bunların en önemlisi hizmet etmek.
And perhaps the most important is service. That we have something to offer the planet, and that we're here to offer it.
Gezegene sunacak bir şeyin olması ve sunmak için bulunmamız ve hizmete devam ettiğimiz sürece hizmetimizi tamamlamak için daha sağlıklı, daha uzun kalmalıyız.
And that as long as we're engaged in service, then we need to stay healthier longer to complete our service.
Ama insanlar hizmeti bitirince hayatın anlamını kaybederler.
The problem is when people lose service, they've lost the meaning of life.
Üzgünüm, altmış beşsiniz, artık emekli olacaksınız.
I'm sorry, you're sixty-five, you're now going to retire.
Emekli olacağım, ne yapacağım?
I'm going to retire, what am I going to do?
Artık hiçbir amacım yok.
I have no purpose anymore. I have no service anymore.
Artık bir hizmetim yok. Bu yüzden insanlar emekli olduğu anda yaşam süresinde belirgin bir düşüş olur.
This is why there's such a dramatic drop off in lifespan the moment people retire, because they've lost service in life.
Çünkü hayatlarının amacını kaybederler.
And this is why caregivers have much healthier and longer life than people who are not caregivers.
Bu yüzden hasta bakıcılar, hasta bakıcı olmayanlardan daha sağlıklı ve uzun bir ömre sahip.
I gotta be healthy, I have to take care of somebody.
Sağlıklı olmalıyım, birine bakmam gerekiyor. Ve bu telomeraz faaliyetiyle gerçekten doğrudan ilişkili olan bir şeydir.
And this, then, is, is very relevant to what? Telomerase activity. In other words, if you have purpose in your life, then you will be given a longer, healthier life.
Diğer deyişle, hayatınızın bir amacı varsa size daha uzun ve sağlıklı bir hayat verilir.
If you have no purpose in your life, well, a short visit, thank you, back again.
Hayatınızın bir amacı yoksa kısa bir ziyaret olur. Sağ olun, yine bekleriz.